Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte otuz bin liraya fiyat performans, e, gaming P C toplayacağız. Şimdi parçalarımıza geçelim. Anakart olarak Gigabyte B altı yüz elli M kullandık. A serisi de kullanabilirdim ama D-, D D R beş olarak A serisi de kullanabilirdim ama B serisi kullanmayı tercih ettim. Daha ileriye dönük olsun diye. Zaten D D R beş ileriye dönük bir anakart. Daha, zaten daha yeni bir anakart sayılır. Şimdi ikinci parçamız da Ryzen beş yedi bin beş yüz F. Bu iş, bu an, ekran ka-, a, şu anki ekran kartımızla uyumlu ol-, olur büyük ihtimalle. Vid-, zaten test videolarına da bakacağız. RAM olarak Kingston kullandık. Tek slot kullandık şu anlık. İki slot yapabilirsiniz isterseniz. Biz tek slot kullandık. Kioxia beş yüz gigabayt S S D kullandık bin yetmiş liraya. iki bin, iki bin altı yüz dokuz liraya Deepcool yedi yüz elli watt seksen artı bronz güç kaynağı kullandık. Ekran kartı olarak da R X yedi bin yedi yüz X T kullandık. on altı bin yedi yüz lira. Arkadaşlar bir de Ryzen beş yedi bin beş yüz F'i Tri aldığımız için onun için bir hava soğutma burada te-, Thermaltake'in kule tipi soğutucu yani. Kule tipi soğutucu zaten, zaten Ryzen beş yedi bin beş yüz F'i zaten stok soğutmayla çok soğumuyor zaten. Kule tipi soğutucu şart gibi bir şey. Stok soğutucuyla bayağı ısınıyor. Kule tipi soğutucu olarak da bunu önerdim. Arkadaşlar şimdi bir de şeye bakalım. Ee, sistemin testlerine bakalım. R X yedi bin yedi yüz X T Ryzen yedi bin beş yüz F. Bakalım.
Selin, yine diş etlerin kanadı değil mi? Sana Parodontax lazım. Düzenli kullanır.
iki K Extreme'da açıyor. R T Extreme. Forza Horizon beş testi. F P S'lerde artıyor. Yüzlerde artıyor. Yüzlerde. Bence bayağı iyi. Fiyat performans God of War var. Ona da bakalım. bin dört yüz kırk p Ultra F P S. Bu ekran kartıyla çok rahat iki K oyun oynanıyor yani. Ben bunu geçelim. Ben de işlem verelim şöyle. Battlefield iki bin kırk iki. Ha, bu low'daymış, Ultra'da değil. C S iki low var, bir de low'a bakalım. Low. Cyberpunk bin dört yüz kırk p Ultra. Yani bin dört yüz kırk p iki K işte. Dying Light iki iki K için fiyat performans bir ekran kartı. Bu sistem iki K sistemler. Ama bu topladığım iki K sistem yeni nesil. Yeni nesil iki K bir sistem. Önceki topladığım sistemler D D R dörttü. Şimdi bu so- son çıkan D D R beşler falan. D D R beşte topladım. Bence gayet de güzel oldu. Oyun oynamak için bir Spider-Man'de de F P S'ler bayağı iyi. Hı, arkadaşlar bu arada şey unutmuşum. Toplamda kaç lira tuttuğunu. Toplamda otuz iki bin yedi yüz altmış beş lira tutuyor bununla birlikte. Bunu çıkarırsanız biraz daha ucuza alabilirsiniz de. Onu çıkarmanıza gerek yok bence.
otuz iki bin yedi yüz altmış beş lira tuttu toplamda. R D R kitlesine bakalım. Güzel. iki K fiyat performans. iki K fiyat performans sıfır bir bilgisayar toplamış olduk. Bu Sons of the Forest ve Last of Us Part bire bakalım. Güzel. Şey yok mu ya? Yok, Hogwarts'a bakalım. Ultra iki K oynatıyor. Şimdi bir yıl önce onlar. Yenileri yok mu F P S testlerinin ya? Game test. Şey yok mu ya? Ha, Alan Wake. Alan Wake. Hmm. Peki. Başka şey var mı ya? Ha, aynen bu oyunu arıyordum. Black Myth Wukong. Very high high. F P S'ler bunlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.